Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugünkü aracımız Citroen C beş. Güzel partikül filtresi tıkanıklığıyla geldi araç bize. Ee, yeni teknoloji M bir grup makinamız. Partikül filtresini sökmeden üzerinde temizlik. Önce pirana ve M bir ilacımızı veriyoruz. İçinde bir dövüş, yani kapışma çıkıyor. İçindeki partikülleri temizlesin diye, yumuşatsın diye. Ondan sonra aracımızı iki bin iki bin beş yüz devire alıyoruz. M bir, M iki, M üç ilacımızı verip bol suyla duruluyoruz. Aracın tıkanıklığına göre aynı işlemi bir kere daha yapıyoruz. Partikül filtresini temizliyoruz. Ee, üzerinde temizlik istemeyen arkadaşlarımıza partikül filtresi profesyonel makinemiz Clean Max Power'ın partikül filtresi temizliği makinesiyle üzerinden söktü, söküp temizliyoruz. Ekstra işçilik isteyenlere e, oksihidrojen, karbon motor temizleme makinamızla da motor kurum temizliği yapıyoruz. Bu işlem sadece e, Ümraniye Sanayi Sitesi'nde G N C Egzoz'da, yani bizde var. Başka bir yerde yok. Her zaman teknolojiye aç olduğumuz bilinir. E, cümleten hayırlı günler dilerim. Her zaman beklerim dükkanımıza. İyi çalışmalar dilerim arkadaşlar.